Hah, hoş geldiniz Efeoğlu kardeşler. Hayırdır, altın günü için mi doplaştık? Kes lan zevzek! Sen de buraya iyice alıştın ha. Bekir'e hatırat mı geldi? Ne zaman lan ona? Geleceğim ya. İki gün kafamı dinleyeyim dedim, burada da rahat bırakmadınız. Ne oldu kızım? Sabah çıkarken tuttu getirdi. Mahkemeden önce üç kardeş bir konuşalım dedi. Geç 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 fısır fısır etme geç. Evet. Heh. Ee abi Akın konuşmuş mu poliste? Suçunu itiraf etmiş mi? Polis sorguluyor hala. E oğlum böyle kuru kuru mu oturacağız lan? Üç çay ikram eder insan. Yok siz ciddi ciddi altın gününe gelmişsiniz. Kısır da getireyim mi abi? Bak ellerimle bir su böreği açmışım, parmaklarını yersin. <laughs> Bak ben bunu uzun zamandır dövmüyorum ya, hep ondan oluyor. Ben hiç seni tutmayayım abiciğim. Buyur. Aa, sen de var ya hep öbür abini görüyorum. Hep beni satıyorsun. <laughs> Aşk olsun ya ben seni ne zaman sattım? Az önce. Ben sana kıyar mıyım? Kıydım. Asla kıymam. Oh, ver bir yalak. Oh. Abi tuttum gel dön. Şunu bir tut da ben şunu bir ağzına Şunu bir döv, ağzına koyayım. Çok şükür bugünkü dayağımızı da yedik. Tamam hadi, cıvım Mevzuya dönelim, hadi. İyi ki iyi ki güldük ha. Güldük, <laughs> eğlendik, evet. Şu anda bomba geliyor, dinliyorum abi. Menekşe benden boşanma şart olarak yüzde beş hisse istedi. Ne? Hisse mi? Onun ne işi oluyor hisseyle ya? Ben de aynısın dedim. Varmış demiş. Ne bileyim ya. Bir taraftan da Rana'nın evladımı taşıyor. Hakkıdır diyor. Bir dakika bir dakika. Bu işte bir iş var derken. Ya kızım yedi zayi diyor yalım. Aynen o çakalı diyor. Menekşe nakla hissenizse hisse kesmez. Cidiz verdiyse verdiği sokazı. Ne de neden? Kızım yönetimde oy çokluğu almak için işte. Aynen. Zehra. Sen bir de bakalım. Yarın garanti oyların kimler? Şimdi başta sen yüzde yirmi iki buçuk. Menekşe'ye verirsen on yedi buçuk hissen kalıyor. Yahya abim var yüzde on beş. E ben de haliyle kendime oy vereceğim için yüzde on. E tamam abi. Sen Menekşe'ye yüzde beş versen bile ettin mi bizim oyların toplamı yüzde kırk iki buçuk? Anamın durumu ne? Kız başına ne işin olur deyip duruyor annem. Biraz sakat. Müge, Müge ablanın kesin bende. Çünkü siz sağlıkçılar devrini kapatıyoruz, bacılar devrini başlatıyoruz malum. Başada başa da en ukala bacı geçiyor ha? <laughs> ya zaten Refika teyzenin hisseleri de Müge'de. Onların hisselerinin toplamı yüzde yirmi yapıyor. E bizimkilerle birlikte etti mi yüzde altmış iki buçuk? Ya bu saatten sonra annem Gediz'e de oy verse, hatta Menekşe de versin, her türlü biz kazanıyoruz. Aynen öyle. Hi. Ben bir son kez emin olam dedim de iyi. O zaman ben Menekşe'ye yüzde beş hisseyi veriyorum. Gidip boşanıyorum. Ver abiciğim. Abi sen her türlü ver ya. Gözün arkada kalmasın abi. Bizim ailede sana yamuk yapan çıkmaz. Bir tek anam yamuk yapabildi. O da hesapladık yani bir etki etmiyor. 来，我们走。拜拜。